Bugün Hint Okyanusu'na dalış yapabilmek için Zanzibar'a gidiyoruz. Geçtiğimiz aylarda dalış için cennet noktalardan biri olan Zanzibar'a dalışa gitmiştim. Şimdi dalışta çektiğim görüntüleri görüp üzerine dalış nasıl oluyor, neler tecrübe ettim, su altında bizi neler bekliyor gibi bilgiler paylaşıyor olacağım. İlginç bilgileri kaçırmamak için de videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. O zaman başlayalım. Dalışımızı Karayip Korsanları'ndan çıkmış gibi olan bu teknede gerçekleştirdik. Biz gittiğimizde Zanzibar'ın kışına denk gelmiştik. Ondan dolayı çok yağmurlu ve nemli bir hava vardı. Neredeyse her gün yağmur yağdı denebilir. Hem karada hem de suda sıcaklık oldukça fazlaydı. Su ortalama yirmi dokuz otuz derecelerde seyrediyordu. Zanzibar hem balıklar hem de mercanlar açısından zengin bir bölge. Oldukça fazla tropik balık çeşidine ev sahipliği yapıyor. Normalde çok üşüyen biri olmama rağmen üç milimlik bir elbiseyle gayet konforlu dalış gerçekleştirdim. Burada birçok farklı balık çeşidi görmeniz mümkün. Bölgede çok fazla ahtapot da bulunuyordu. Neredeyse her dalışta onlarca ahtapot görüyorduk. İlk başta çok heyecanlanıyorduk. Sonrasında çok normalleştirmiştik artık ahtapot görmeyi. Fakat onları da farklı renklerde ve farklı yerlerde sürekli görmek gerçekten çok güzeldi. Zemin olarak da kumlu bir yapıya sahipti. Her taraf kum denebilir. Deniz çayırı da bulunmuyordu. Genellikle kum ve resiflerden oluşan bir yapıya sahipti. Geçmiş zamanlarda özellikle kaplumbağa ve köpek balığı sayıları da daha fazlaymış. Şu dönemde gitgide sayıları azalmış. Hani dalışlarda bir iki tane görebilirseniz şanslı olarak sayılıyormuşsunuz. Köpek balığı olarak da özellikle mercan köpek balıkları çok fazla bulunuyor. Biz de dalışta bir tane yavru köpek balığı görmüştük. Fakat ilk iki günün kayıtları ne yazık ki aktarım esnasında silindi ve o kayıtlara bir daha erişemedim. Ondan dolayı da köpek balığının görüntüsü ne yazık ki elimde bulunmuyor. Geri kalan günlerde olabildiğince farklı çeşitte balığı tekrardan çekmeye çalıştım. Normalde her bir canlıdan daha fazla görüntü varken şu anda daha sayılı bir görüntü var. Güzel ve farklı canlı video içerisinde zaten yer alıyor. Birçok deniz canlısıyla da Zanzibar'da karşılaşma fırsatı buldum. Renkli balıklar da çok fazlaydı. Birçok renkli ve farklı türde balık da bulunuyordu. Bu da su altına renkli bir dokunuş katıyordu. Bizim daldığımız bölgelerde batık neredeyse yok denebilecek şekildeydi. Sadece bir bölgede yapay bir batık oluşturmuşlardı. Burada araba, klozetler ve birkaç tane de farklı batıklar bulunuyordu. Deniz canlılarını da bir araya getirip ev sahipliği yapmak için güzel bir yapay resif oluşturulmuş denebilir. Ama öyle uçak, gemi gibi büyük batıklarla karşılaşmadık. Denizler için istilacı tür olarak bilinen aslan balıklarıyla da karşılaşıyorduk. Bu arada belirtmek isterim ki ben S S I dalış eğitmeniyim. Eğer siz de dalışa başlamak veya seviyenizi ilerletmek isterseniz aşağıda bulunan iletişim kanallarından benimle iletişime geçip dalış eğitimlerim hakkında bilgi alabilirsiniz.
Bir bölgede deniz atları da çok fazla bulunuyordu. Bize özellikle sordu hani o bölgeye dalmak ister misiniz, istemez misiniz diye. Çünkü çok fazla başka canlı yoktu. Özellikle deniz atları fazlaydı ve kimisinin ilgisini çekmediği için dalmak istemiyormuş. Ama gitmişken o deniz atlarını görmenizi de öneririm. Çok fazla canlılık olduğu için de her mercanın, her kayanın altında da farklı sürprizler sizi bekliyor olabiliyor. Dalış noktalarımızın çoğu da Bill Gates'in adasının çevresinde gerçekleştiriyorduk. O çevrede birçok güzel resif bulunuyordu. Onlara dalışlarımızı yapıyorduk. Mürenler de çok fazlaydı. Özellikle farklı renk ve cinste mürenlerle karşılaşmanız da mümkün olabiliyor. Bir de biz dalış teknesiyle giderken yanımızda turistik yüzme tekneleri de geçiyordu. Bu tekneler de daha çok yunusların olduğu bölgelere gidip turistlere yunuslarla yüzme imkanı sağlıyordu. Şnorkellerle yüzebiliyordunuz. Çok fazla yunus da bulunuyor. Her ne kadar biz suyun altında yunuslarla çok karşılaşmasak da seyahat esnasında yanımızdan yunusların geçtiği oluyordu. Çok fazla yunus da bölgede bulunuyor. Dalış yapıyorsanız özellikle yurt dışına tropik bölgelere dalışlar gerçekleştirmenizi öneririm. Cidden bambaşka bir deneyim sizi bekliyor oluyor. Küçük deniz canlılarını da seviyorsanız burada oldukça fazla denk gelebilirsiniz. Ve yine bir kayanın altında bulunan ahtapota denk geldik. Küçücük alana resmen kendini sıkıştırmıştı. Grup halinde gezen balıklar da oldukça etkileyiciydi. Önünüzden böyle bir sürü halinde balığın geçmesini görmek çok güzel oluyor. Burası da yapay batıkların olduğu bölgedeki diğer batırılmış eşyalar.
Dalışlarımızı da ilk başta gösterdiğim o Karayip Korsanlarından fırlama gibi olan teknede gerçekleştirdik. Bu tekneye ulaşabilmek için de sabahları belli bir yol kat etmemiz gerekiyordu. Çünkü gelgitler çok fazla oluyordu. Sabah bir kalkıyorsunuz, deniz ötenizde ve önünüz tamamen kumsala dönmüş vaziyetteydi. Bundan dolayı da tekneler gelemiyordu. Biz tekneye gidiyorduk. Dalıştan döndüğümüzde de deniz tekrardan otele kadar gelmiş oluyordu ve botla otele geri dönüyorduk. Bu gelgit olayı da çok ilginçti yani sabah bir kalkıyorsunuz önünüz full kumsal, akşam bir geliyorsunuz her yer su içerisinde kalmış şekilde çok belli bariz günde birkaç kere gelgit olayları yaşanıyordu. Kimi deniz canlısı o kadar iyi kamufle oluyordu ki kimi zaman direkt görmeyip geçtiğimiz de oluyordu. Fakat onları gördüğünüz anda etkileniyorsunuz. Gruptaki çoğu kişi bunu bir bitki sansa da yakınlaştıklarında bir balık olduğunu anlamışlardı. Normalde sadece mürenin kafasını görsek de şu anda olduğu gibi kayanın altında yatmış bir müreni komple görebiliyorduk. Öğle yemeği olarak da bize teknede meyveler ikram ediliyordu. Tropik bir bölgede olduğumuz için çok fazla tropik meyve ikram ediliyordu. Ve yanında da çay servisi oluyordu. Çay biraz paslı bir termosta geliyordu. Hani hijyen konusu nasıl derseniz orada bir soru işareti bırakırım. Ama gayet keyifli bir şekilde dalışlarınızı gerçekleştirebiliyordunuz. Özellikle suyu oldukça temizdi. Yine çok iyi kamufle olmuş bir balık.
Bir müren yine bizi karşıladı. Işığım olmadığı için kimi zaman fotoğrafçılar fotoğraf çekerken onların ışıklarından faydalanıp ben de daha güzel görüntüler elde ettim. Biz günde iki dalış yapıyorduk. Bu dalışla da öğlene kadar yapıyorduk. Yani öğleden sonrası bize ait oluyordu. Orada da kültür turu gerçekleştiriyorduk. Onunla ilgili karada geçirdiğimiz kültür turuna da hemen kartlarda bulunan videodan ulaşabilirsiniz. Dalışların öğlene kadar olması güzeldi aslında. Çünkü iki dalışı hemen tamamlayıp sonrasında kendimize bir vakit ayırıyorduk. Tabii bunun için de daha erken bir saatte kalkıp erkenden dalışlarımızı yapmamız gerekiyordu. Çünkü iki dalış arasında da yüzey bekleme süremiz oluyordu. Zanzibar'daki çoğu dalış noktası derinlerde değildi. Ondan dolayı ortalama on beş ile yirmi beş metre arasında dalışlarımızı gerçekleştirdik. Ve bu aralıkta birçok canlıyı da görebiliyorsunuz. Ve dalışa yeni başladıysanız veya derin dalış uzmanlığınız yoksa da keyif alabileceğiniz noktalardan biri. Çünkü on sekiz metreye kadar da birçok canlılık bulunuyor. Ekstrem şartlar olmadığı için de gayet rahat, konforlu ve görüşün olduğu dalışlar gerçekleştirebiliyorsunuz. Zanzibar'ın sualtı sizi etkilediyse karada da oldukça etkileyici bölgeleri gezdiğimiz mutlaka görülmesi gereken yerler videosuna buradan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.